Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in on birinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son nerede kalmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son Zor nokta oyun modunda oynamıştık ve ee, bir şekilde olsa da ee, kazanmıştık ve şimdi oradan arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi temelden bir şey gelmiş. Ee, simlerden bir şey gelmiş. Bunlara hemen bakacağız. Bu arada ee, şunu bir Usu ölümcül. Hmm, bu da varmış. Bu iyiymiş. Bunu al abi. Avatar çerçevesi varmış. Ee, avatar çerçevesinden bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Bu olabilir abi. Bunu şey yapalım. ikinin bir rekabetçi çerçevesi varmış. Bunu alalım abi. Tamam mı? Avatar'dan ne varmış? Avatar'dan da Avatar'dan da bir şey yok. Hemen arkadaşlar aksiyona başlayıp geliyorum. Kaldığımız yerden de arkadaşlar bölümümüze devam ediyoruz ve bu bölümde ki cephe hattı oyun modunda Kill House haritasında oynuyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Karşı takım yani fena değil. Yani fena gözükmüyor. Yani ama yine de belli olmaz çünkü e, iki yüz üç yüz seviyelik adamlar da olabilir, olabiliyor yani. Şimdi ben hemen şu silahıma geçeyim abi. Şu taramalıya geçeyim. Çünkü ne olur ne olmaz diye önümü alayım da. Evet, bu arada hadi bakalım maç başladı ve lan! Bak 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 uyanığa bak, uyanık. Uyanık oyuncuya bak, uyanık oyuncuya. Bak yine aynı yerden sıktı bak.
Targets in sight.
Peki abi geliyorum. Peki. Hoppa! Ne haber koçum? Ulan beni mi öldüreceksin ha? Beni mi öldüreceksin? <laughs> Ay, komedi. Süper lan. Ya abicim. Gel abi buraya. Gel abi buraya. Selamun aleyküm.
Enemy in sight.
Bakayım burada kimse yok. Ne bekliyorsun lan orada? Hop. Ne haber koçlarım?
Ulan burası benim mekanım oğlum. Size hayırdır la.
Airstrike is ready.
Burası benim mekanım. Hayırdır oğlum size. Hayırdır oğlum size. Kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç. Kaç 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 abi kaç. Şimdi hemen olay yeri inceleme gelsin abi.
Deployed.
Şunu da hemen şöyle yapalım ve artı
Friendly airstrike. Friendly Predator missile.
şunu da şöyle yapalım, yaptık mı? Ah be.
You've taken the lead.
Hoppa! Abi birisi köpeğini saldı.
Objective almost.
Nasıl ya? Oha. Oh. <laughs> Ya abicim bak ya. Vallahi son anda özgürlüğe kaçtı derken bitti. Çok iyi abi, çok iyi. Çok iyi abi. Adam aldı ama olsun. Adam aldı ama olsun. Yine de güzel maç mıydı? Güzel maçtı bence. dört yüz seviye. Oha. Ya zaten bu oyunda son, e, zaten bu oyunda dört yüz seviye son zaten. Onun ilerisi yok. Ulan istediğiniz kadar güçlü olun oğlum. Abi bir farkla var ya, bir farkla.
Mission accomplished.
Oha, bir farkla. Kaç öldürme peki? Abi farka bak. dört seviyeyle benim farkım neredeyse yok gibi. Oha. Abi yok artık. Vay arkadaş. Ya dört seviyeli, dur bakayım abi, dört seviyenin şeyine bakabiliyor muyum? Dur. Ee, yok, dört seviyenin şeyine bakamıyorum. Dur bakayım abi bir dakika, dört seviyenin şeyine bakmak çok merak ettim. dört seviyelik oyuncunun ee, nasıl şeyi var? Bakamıyorum ki. Aynen bakamıyorum. Neyse. Bir maç daha yapıp, yapıp arkadaşlar geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde ölme olan oyun modunda Resim haritasında oynuyoruz. İlk maçı kazandık. Şimdi ikinci maçtayız. Bakalım ikinci maçta başımıza neler gelecek. Şu birinci adam biraz şüpheli gibi gözüküyor ama bakalım. Belli olmaz.
Şuna geçelim.
Kill confirmed.
Aa, şu silahı da, şu silahı ekstradan şey yapsam iyi olacak. Hadi bakalım başladık.
Kill confirmed.
Dakika bir gol bir arasını satayım ya. Dakika bir gol bir. Gel oğlum buraya, gel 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 gel. Ne haber?
Kill confirmed.
Koçum. Anasını satayım, adamı, adamın üstünde battal gazi gibi atladım.
Reloading. Cover me.
Buradan kendisine Allah, e, Allah'tan rahmet diliyorum.
Kill confirmed.
Ama öyle öyle bir şey oldu. Ya oğlum ölsenize.
Changing mag.
Ölmeyi bayılmak gibi sanan oyuncular.
Ready. Airstrike is ready. Stealth chopper awaiting orders.
Gel abi buraya, gel buraya makine tüfek.
Enemy down.
Süper. Başka. Tamam abi.
Targets in sight.
Aa, helikopteri şöyle döşeyelim de.
Friendly stealth chopper inbound.
Artı şunu da yap. Ulan tam füzeyi çalıştırırken oldu mu şimdi bu? He? Oldu mu şimdi bu? Şunu da şöyle yap abi.
Friendly airstrike incoming.
Havadan müdahale yaparız. İki, iki yerden havalı müdahale.
Stealth chopper has been destroyed. Kill confirmed.
Lan oha! Adam nişan, adam nişanlan, adam ışınlandı. Işınlanmayı buldu. Oğlum. Ne oluyor? Aman abi dikkat derken oldu mu şimdi bu ya?
U A V online.
Enemy contact. Enemy down.
Kill confirmed.
Güzel.
Kill confirmed.
Enemy contact. Tango down.
Güzel. Güzel abi.
Enemy down.
Güzel, bu da iyi.
Heads up. Enemy U A V spotted.
Bu da iyi.
Tango down.
Stealth chopper on standby.
Süper.
Kill confirmed.
Aa, helikopteri çalıştır. Helikopter sen şöyle git.
Stealth chopper inbound.
Sen de gel abi. Sen de şöyle dur.
Friendly airstrike incoming.
Kaç abi, kaç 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 kaç, buradan kaç. Hoppa. Tamam. Abi şarjörü değiştir.
Kill confirmed.
Süper. Lan. Hop.
Kill confirmed. Airstrike is ready.
Hop.
Kill confirmed. Friendly stealth chopper inbound.
Bir daha abi, bir daha, bir daha, bir daha aynı şekil. Güzel, bu da güzel.
Kill confirmed.
Ay son darbeyi artık füzeyle vuracağım. Son darbeyi artık füzeyle vuracağım derken oldu mu şimdi bu?
Friendly airstrike incoming.
Neyse yine de yaptık mı yaptık. Hatta şu füzeyi de çalıştır.
Napalm deployed.
<laughs> İşte bu. Tek hamlede füze affetmez. Ölüm makinesi. Helikopterler ve füzeler. Daha doğrusu füzeler diyebiliriz. Geliyorum arkadaşlar. Evet, beş bin yüz kırk üç skor almışım arkadaşlar. Gayet güzel.
Nice work.
Son a, son darbem iyi oldu. Son darbe vermem iyi oldu. Kaç öldürme? otuz üç öldürme yapmışım. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ee, buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Call of Duty Mobile bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.